Merhaba arkadaşlar. Anime İzle'nin 1.14.1 versiyonunu anlatacağım şimdi. Tamam. Gördüğünüz gibi Google Plus'la giriş veya Google Plus olmadan giriş. Buradan giriş yapmak istiyorsanız bize Facebook'tan giriş yapmak istediğiniz e-mail adresine giriyorsunuz. Ve biz arka tarafta ekleyerek size giriş izni veriyoruz ve girebiliyorsunuz. Başka türlü girenler oluyor ama nasıl oluyor hala da anlamış değilim. Bir hata var herhalde. Ondan kaynaklı. Oturum aç. Gmail. Şu anda eklendi. Favorilerinizin gelmesi, seriler böyle boş gözüküyorsa seriler şu an yüklendiği için boş gözüküyordur. Birkaç veri gidip geldiğinizde geri gelecektir. Menüden eğer favorilerinizin gelmesini istiyorsanız menüden, profilden burada eski e-mailinize mail adresinizi yazmanız gerekmektedir. Mail adresinizi yazdığınızda e-mail göndere tıkladığınızda favorileriniz eklenecektir. Yani daha doğrusu eklemeye çalışacağız. Şu anda sürekli çalışıyor arka tarafta sistem. Ayrıca toplu indirme nasıl açılıyor derseniz bir tane seriye girelim. Accel World. Accel. Anime zamanı. Serinin üzerine basılı tutuyorsunuz. Bu şekilde açılıyor. İndir diyorsunuz ve buradan indirme seçeneklerinizi seçerek indir dediğinizde otomatik olarak indirmeye başlıyor. Ama uygulamayı kapatırsanız indirme duruyor. Aynı şekilde tekrar uygulamaya girip aynı şekilde indirme seçenekleri seçip indir derseniz kaldığı yerden devam ediyor indirmeye. Başka ne vardı? Yorumlar var. Yorumlara spoiler ekleme olayını getirdim. Spoiler eklediğinizde spoiler ekleyebiliyorsunuz. Ve spoiler'ı görebiliyorsunuz. Böylece sürekli spoiler yiyen arkadaşlar kurtulmuş oluyor. Bir tane de bulamadım ki. Neyse. Şimdi kategorilere gelelim. Kategorilerde eskiden de bahsettiğim gibi, yani bir önceki videoda da bahsettiğim gibi iki tane şey seçebiliyordunuz. Kategori seçip getir dediğinizde iki kategoriye ait animeler geliyor ve buradan seçerek izleyebiliyorsunuz. Başka ne vardı?
Menü. Bu arada favorilerinizin gelmesi için yenileye tıklamalısınız. Yenileye tıklamadığınız müddetçe gelmeyecektir. Yani ya da akşam seri güncellemesinde gelecektir. Gece saat 11'den sonra yapılan otomatik bir seri güncellemesi var. O zaman gelecektir. Diğer menüler. Burada hakkında da versiyonunuzu görebilirsiniz. Versiyon hakkındaki durumları görebilirsiniz. Buradan istekte bulunabilirsiniz istediğiniz animeyi. Tabi uzun zamandır isteklere bakamadım. Daha doğrusu uygulama ile ilgilendiğim için vaktim olmadı. O yüzden şu anda istekler hala da liste liste birikmiş durumda. En kısa zamanda eklemeye çalışacağım. Hatta bu istekleri ekleyemediğim için menüde alternatifi yaptım. Anizm veya Türk Anime'den izleyebilirsiniz. Şu anda yükleniyor. Buradan istediğiniz bölümü açıp izleyebilirsiniz. Burada hatta farklı kaliteler de var. Dailymotion, Kiwi gibi kaliteler var. Burada Türk Anime'de mailin çalışmaması Türk Anime'de mail linkinin değişmiş olmasından kaynaklı. En kısa sürede düzeltilip yeni versiyonda ve konacaktır. Buradan serilerden istediğiniz girip seriyi izleyebiliyorsunuz. Bazı arkadaşlar diyor mail son eklenen serilerde mail ve VK yavaş açılıyor. Bunun kaynaklısı tamamen biz değiliz. VK ve mailin sürekli değiştirmiş oldukları video sistemi. Yani ben de açıyor, ben anlamıyorum yani izleme seçenekleri. MX Player yalnızca defa dedim. Yani biraz bekletiyor ama sonuçta açıyor ve izleyebiliyorum. Yani şu ankini bekliyoruz. Gör, açmadı. Şaşırtıcı. Halbuki mailini ben indirmiştim. VK'dan deneyelim. 360p. İzlemek. İzleme seçenekleri. MX Player. Ve şu an açtı. Biraz uzun bekletiyor ama sonuçta açıyor. Yani diyebileceğim o, beklemeniz biraz. Yoksa yani tamamen VK ve maildeki yoğunluk ve video sisteminin değişmesinden kaynaklı. Deminki mail sorunu neden kaynaklı olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen ben mailini indirdim ama şu an açılmadı. Şaşırmış durumdayım. Başkasının mailini deneyeyim. Yanlışlıkla açılmasını durdur. Yok, açıldı.
君に優しさを少しでも伝えることでたら、思いは力になり、その先の未来へ夢を超える。 We are just